Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Codman server'ı çekeceğiz. Şimdi diyeceksiniz Codman server'ı nasıl çekeceksin? Codman nasıl çekeceksin? Şimdi diyeceksin işte, haklısınız. Codman ben öyle çekemeyebilirim ama böyle çekebilirim. Yani kanlı ağaç olmasa da böyle bir şeyler falan yaptım. İnşallah beğenirseniz olacak. Hatta bakın. Bu arada arkadaşlar bir tane kanaldan aldım. Kanalın ismi Ömer Pro 777. O kanaldan aldım bu komutları. Haber üstü olduğunu sonra linçlemeyin diye. O zaman başlasın. Yani Kevin 1545 Sword'un bile kodu var yani adamda. Bak Codman kasmasını ama ben yaptım. Onu da söyleyeyim. Codman kasmasını ben tasarladım. Tabii o zaman başlasın. Bakalım ne olmuş. Aa, bu da ne? Cassandra portalı bu. Bu boss ama çalıştırmamışlar. Neyse, mob picker'ımı alayım envanterimde. Envanterimde dursun mob picker'ım. Artık her şeyden şüphelenmeye başladığım için tavuğu bir de mob picker'ı alacağım. Konsey kalesine girmeyi düşünüyordum. Ama şöyle bir şey var. Ben bir el hareketi yapayım şöyle. Ha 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 ha. Hayır. El hareketi yapmaya hala alışamadım. Burada bir ev var. Burada bir değişik değişik şeyler var. Komut blokları var. Aa, bende Netherrock'sin vardı. Şimdi hatırladım. Netherrock'sin sayesinde güçlenebilirim. Hatta içim bir nasıl çalışıyor diye göstereyim. İlk önce böyle oluyor. Bu normal. Heh. Gelmiş. Hadi ağırlaşma geçti. Heh. Sonunda be. Kolay. Kolay oldu abi. İçtim. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her şeyi tek atabiliyorum. Son bu özellikler bir saatten fazla benden kalacak. Ama istediğim zaman etkileri de yok edebilirim yani. Neyse konsey kalesine gireyim. Belki burada bazı eşyalar bulabilirim.
Allah. Çok fazla açtık. Buradaki komut blokları ne işe yarıyor? Şunları kapatayım bari. Bunlar ne? Neyse onlara bakayım. Aa, burada bir shulker var. Bakayım. İçinde netherite kılıç. Elmas miğfer mi? Bu nasıl bir elmas miğfer? Bakayım. Lan bu konser muhafızlarının taktığı benim Kodman serverımdaki Kodman şeylerinin muhafızlarının taktığı şey. At at. Allah Allah. Hiç iyi olmadı bu. En azından buradan çıkıp aklıma gelen ilk şey Kodman ağacında burada saklanmalıyım. Ama savaşacak inşallah bir şey yoktur. Bu komut blokları ne işe yarayabiliyor ki? Mesela şunlar, bu ne işe yarayabilir ki? Bence denemeyeyim. Bu yapıya mı girsem? Bakayım. Burası açık. Burası nereye gidiyor? Bakayım. Ana burada da Kevin 1545 Sword var. Nasıl oluyor bu? Burada inek yumurtaları var. Grinox'um var. Grinox'unu alayım. Belki içerim ama hiç almayayım. Kotman kasması var. Setleri alabilirim aslında ama almayayım ya. Basama bela açarım. Burada bir şalter var. Bunu da çeksem. Buraya ne diyor? Graviton 2, Graviton ben uçma. Herhalde bunlar el hareketi ve Graviton komutları. Zaten bende de Graviton var abi. Göstereyim hatta. Abi şöyle tutuyoruz. Şöyle. Heh. Bir kolaydı. Elektrik çekmeye hala alışamadım. Dur dur. Bayağı bir çıkacağım. Kaç hasar size bak. Bayağı bayağı bir çıktım. O. Biraz fazla kalbim gitti ama olsun. Galiba iksiri içtim ama Bence şu komut blokları da mı denesem ya? Hiç bilmiyorum. Dur hatta şurayı söndüreyim ya. Yemek olur şu an. Bir abi mob picker'ımı alayım. Mob picker.
Allah'ım korkuyorum şu an biraz.
Gel şuraya tavuk. Abi hepsini mob picker'a alacağım. Karşıma çıkan her şey mob picker olacak. Bir bakayım. Burada açayım ya. Herhalde burası kullanılmayan bir yer. Bakayım. Ona burada bir sürü havai fişek var. Burada bir sürü. Bunu içsem ne oluyor ki? Heh. Neyse çok bir şey olmadı. Sadece ne geldi? Neyse. Herhalde benim şu anda yine tamamdır. Artık yeter. Uyuyayım böyle. Başka da Grinox'in Nananorax'im yok. Grinox'in alsam mı acaba? Ya da bilmem ki. Grinox'in var ama içmeli miyim emin de değilim. Buradaki seti alayım en iyisi ve giyeyim. Sonra biraz kendimi korumaya almış olurum. Mob picker falan. Bakalım burada enchant table var. Herhalde bundan büyü falan basıyoruz. Benim lan kodma karının bir şey mi basıyordu? Neyse. Komut bloklarını kontrol edemediğim için ayrı bir sıkıntım var. Sonra Nanorax'ını bu arada sütü içerek yok etmedim. Yeniden çağırabilirim. Yeniden bunun Nanorax'ının güçlerini açabiliyorum böyle gördüğünüz gibi. Yani yeniden görev yapabiliyorum. Yani açabiliyorum arkadaşlar güçlerimi. Şunları yine aç kapı yapayım abi. Belki bir şey açılır. Yok, bir şey açılmıyor. Bir şey açılır diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Yani şu anda güçlerimi yine aktifleştirdim. Bu sayede her şeye hala tek atıyorum. Mob Picker'dan bu ara hala çıkartabiliyorum. Hala bu Mob Picker çalışmıyor. Bu benim yeni yaptığım Mob Picker ama hala çalıştırmayı başaramadım. Nasıl çalışabilir ki? Keşke de dur öyle ki gece bu ara kapattığım için benim süte ihtiyacım var. Bu yüzden de inek. Herhalde şu evde sütte inek yumurtaları vardı.
Onu koyarım ve süt alırım ve gücümü sıfırlarım. Gücümü istediğim zaman açabiliyor muyum bilmem. Ama inşallah açabiliyorumdur. Ben de yeni içiyorum. Sonra bir adet inek yumurtası var. Neden almışlar ki bilmiyorum. Neyse. Alayım bari içeyim. Heh. Gücümü kapatmak için illa süt içmem gerekiyor. Yoksa gücümü yine de kapatamıyorum. Hiçbir şekilde. Güç hiçbir şekilde kapanmıyor. Kotman şeyinin de burada dursam konsey kalesine yine gideyim. Belki kaçırdığım bir şey vardır. Belki bir şey falan vardır ama hiç düşünmüyorum. Şöyle kapıyı da kapatayım bari. Bu santrallerin olayını ama hala çözemedim. Ya yanlışlıkla yine gücümü açtım ya. Of. Neyse. Hayır. Neyse. Yoğun Clarkson'ı alayım. Clarkson'ı herhalde ben hem koyunları da tek atabiliyorum. Bak abi tek. Elle vuruyorum bakın elimde bir şey de yok. Sonra kullanıyorum. En iyisi ben bir şöyle bir uçayım. Oo. Bayağı bir uçacağım abi şimdi ve bakalım ne hayatta kalabileceğim mi? Bakıyorum abi bayağı bayağı bir uçtum. Hayatta mıyım? Hayattayım. Bam. Heh. Bak. Çık. Hayır ya hala su beceremiyorum ya. Hala su uçmayı yapamıyorum.
Yarın ne yaparız? Şimdi benim
Ha, şu anda ata tek atabiliyor muyum? Yani atın kaç kalbi varsa vardı diye kontrol etseydim gibi. Aslında bir tane daha at var. Oraya gitmek için keşke hızım da olsaydı ya. Bu bebekmiş bu ama. Eşeğe gitsek. Eşek kardeş. Mesela 10 kalbi var. Bam. İki vuruşta öldürebiliyoruz abi. İki vuruşta öldürebiliyorsunuz. Ay bunun kodu ne? Dur filan yok. Zaten kod masarındayım. Ve şöyle bir şey var. Bu yapı ne abi? Bir yapının amacı ne?
Bacağım yaşıyor.
Bu ne? Örs var. Dur dur. İçini hatta nana rock nasıl yazayım? Bu ne abi? Ne?
Abdullah kimle konuşuyor? Ha?
Hayır.
Saçına.
Abi. Kevin 1545 Sword'la çık. He, aşağı indiğimde direkt olarak sütü içeyim abi.
Selamünaleyküm de atarsın.
İçelim abi.
Anlamayacak zaten.
Ha, bu Kevin 1545 Sword ne abi? Dünyada bundan nasıl iki tane olabilir? Kevin sen bunu çaldın mı?
Annem ordu mu kanka?
Şuraya koyayım yerine ama abi bak bu yapıyı bir sonraki bölümde yapacağız abi, bakacağız.
Kötü insan, ırkçıcı.
Bu sandıkta ben Nanorox'u bulmuştum arkadaşlar ama artık dolu değil çünkü aldım. Bundan konsey muhafızları öldü. Ben buradan kaçıyordum. Bu sandığı fark ettim, açtım, Nanorox'un çıktı. İlk defa içtim. Ama şöyle bir şey var. Ben Scottman karşı.
Kanka 6. sınıfta bütün gün bizdeydin. Hafta içi hafta sonu. Hafta içi hafta sonu. Semra abla kapıyı açtı çağırıyordun. Ne rahatsızlığı.
Abi bak.
Aferin. Aferin.
Hayır abi ya. Hayır ya. Ne oldu? Ay inşallah yeniden spamlandım.
Biz aslında şey hava durumuna baksak.
Normalde banlanmam lazımdı.
Ona göre gün planlasak daha iyi olur çünkü yağmurlu olursa gidemeyiz.
Normalde banlanmam lazımdı. Ölmedim lan. Öldüm ama.
Yok değil mi? Soğuk haftalar.
No. Bakayım.
Gidelim çünkü.
Norox'in sesi.
Vallahi kitap alamıyorum ya. Ha? Hı hı.
Oraya çıkmak için kılıcı.
Kanka biz şey bir gün okula asıp gitmeyeceğiz mi? İşte ben de onu diyorum. Sen ne hafta şeyinden ay ara tatil işte konuşmayı unuttum. Bahsediyorum. Valla ilk hafta biz de müsait olun. Ha? Ha iyi iyi tamam. Heh tamam.
Ya Picker'ım nerede ya? O Picker'ım yok. O Picker, Picker.
İlk hafta. Valla ben de kitap alacaktım bugün ama kendimi tuttum bak.
Abi.
Oyuncak mezarlığını almam lazım artık.
Oyundan beri banlanmam lazım normalde. Nasıl banlanmıyorum ben? Benim banlanmam gerekiyor.
Ne zaman peki? Kendi paranla olanı sormuyorum. Aha bugün.
O zaman gücümü aktifleştirmem lazım.
Ciddi misin?
Bu saatler ne işe yarıyor olabilir abi? Aşırı merak ediyorum bak.
Ciddi misin ya? Perşembe gününe kadar yatsın da çarşamba günü.
Aşırı merak ediyorum. Aha, aktifleştirdim gücümü de.
Ciddi misin ya?
Kevin 15 45 Sword'um.
Bilmiyorum. Babamın köye git Barzına karın yağıp yağmamasına bağlı, inşallah yağmaz.
Abla gitme ihtimalim hiç de var.
Hiç istemiyorum gitmeyi ya.
Şimdi şöyle gidelim. Benim itemlerim nerede? Öldüğümde en azından itemlerim mi siliniyor? Kevin 15 45 Sword'umu gördüm.
Sakın olmasın lütfen.
Mob Picker. Vallahi da Mob Picker'ımı buldum.
Olmaz olmaz mı?
Ama daha önemlisi Wither kafasını.
He.
Ne yapacağız abi? Bunu suratıma mı giyeceğim? Neyse giyeyim bari. Bunda da var. Bunlarla Wither mı yapıyorlar abi? Yüce Usta bazen çok esrarengiz oluyorsun.
Kanka bir onlar dediğinde şey olmuş olmuyor. Vahim olmuyor. Bir onlar dedi bilmiyor yani.
Bakalım buraya.
Baba. Sen diye korkuyorum demiyor. Bayağı gerçekçiydi. Aynen çocuk zaten hiç anlamayacak baba. Hiç böyle.
Şöyle alalım. Herhalde bir daha ölürsem bir daha. Arkadaşlar bir de video izlerken mutlu olduysanız, sevdiyseniz mutlu olurum. Vallahi ben çok eğlendim. Kodman serverına girdik için. Beraber çektik. Bu işten ben cidden aşırı mutluyum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Ve bay bay.